Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün hep birlikte geometrik şekiller ve cisimler konusunu öğreneceğiz.
Kare ile başlayalım sevgili çocuklar. Karenin dört köşesi ve dört kenarı vardır. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir.
Dikdörtgenin de dört köşesi ve dört kenarı var. Fakat karşılıklı kenarları birbirine eşit kareden farklı olarak. Yani iki uzun kenarı birbirine eşit, iki de kısa kenarı birbirine eşit.
Üçgende ise isminden de anlaşılacağı gibi üç kenarı ve üç köşesi vardır.
Bir başka şeklimiz çember çocuklar. Çemberin kenarı ve köşesi yoktur ve içi boştur.
Dairenin ise kenarı ve köşesi olmamasına rağmen içi doludur. Yani çembere benzer ama içi doludur. Yüzük çembere örnektir.
Para da daire örnektir. Geometrik şekilleri tanıdıktan sonra şimdi de geometrik cisimleri tanıyalım çocuklar.
Küp bir geometrik cisimdir. Yanında da bir örneğimiz var. Zeka küpü.
Burada da çocuklar kare prizmamız var. Bazı hediye kutuları ve buzdolapları kare prizmaya benzer.
Dikdörtgen prizmaya gelecek olursak, dolap çekmecelerimiz, kalem kutumuz buradaki örnek gibi bunlar da dikdörtgen prizmaya benzeyen örneklerdir.
Burada üçgen prizmayı görüyorsunuz. Çadırlar ve evlerin çatıları üçgen prizmaya benzer çocuklar.
Küreyi biliyorsunuz çocuklar. Oyun oynadığınız futbol topunuz veya diğer toplar, dünyamız, bunlar küreye benzeyen örneklerdir.
Ve son cismimiz silindir. Piller, konserve kutuları ve bazı su bardakları silindire benzer çocuklar. Aşağıdaki nesneleri benzedikleri geometrik cisimlerle eşleştirelim.
İlk geometrik cismimiz küp. Öyle değil mi çocuklar? Küple eşleştirelim.
Bu cismimiz çocuklar dikdörtgen prizma. Hemen bunu da eşleştiriyoruz.
Bu da bir küre. Top değil mi çocuklar? Hemen küreyle eşleştirelim.
Bu bir çöp kutusu çocuklar ve silindire benziyor. O yüzden onu da silindirle eşleştirdik.
Bu da kare prizma. Hemen eşleştirelim.
Ve son cismimiz bir çadır çocuklar. Çadır üçgen prizmadır. Onu da üçgen prizmayla eşleştiriyoruz.
Geometrik cisim ve şekillerle ilgili önemli bir bilgi var çocuklar. Dikkatle takip ediyorsunuz. Geometrik cisim ve şekillerin yön, konum veya büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Şimdi bunun ne anlama geldiğini örneklerle anlatacağız.
Buradaki küp ne demiş bize biliyor musunuz çocuklar? Aşağıdaki küpler için diyor ki büyüklüklerimiz, konumlarımız ve yönlerimiz farklı olsa da hepimiz küpüz diyor. Yani bakın bu küpün konumu farklı, rengi farklı, büyüklüğü farklı diğer küplere göre. Ama küp. Mesela en sonunda mavi bir küpümüz var, gördünüz mü? Çok küçük ama o da küp. Ortadaki küpümüz en büyük küpümüz, o da küp. Hepsi küp sevgili çocuklar.
Sevgili çocuklar, aynı şekilde burada da 3 farklı büyüklükte, konumda ve yönde kare prizma var. Fark ettiğiniz gibi hepsinin de konumu, yani durdukları yer, büyüklükleri ve yönleri farklı. Ama bu farklılığa rağmen hepsi de birer kare prizma.
Burada bir küpümüz var. Bu küpümüzü böyle de tutsak küp, böyle de tutsak küp, böyle de dursa küp, hiçbir şekilde biçimsel özelliği değişmiyor sevgili çocuklar. Sadece yönünü değiştirmiş oluyoruz. Bu da bir kare prizma. Aynı şekilde bu da öyle. Böyle tutarsak kare prizma, böyle de baksak kare prizma, şu şekilde tutsak kare prizma. Değişen hiçbir şey yok.
Aynı şekilde dikdörtgen prizmanın da büyüklüğü, konumu, yönü değişse de biçimsel özelliği değişmez. Yani bunların üçü de dikdörtgen prizmadır.
Tıpkı üçgen prizmada da olduğu gibi. Üçgen prizmanın da konumu, şekli, büyüklüğü değişse de buradakilerin üçü de birer üçgen prizmadır sevgili çocuklar.
Burada gördüğünüz üç cisim de silindirdir. Yönleri, konumları, büyüklükleri farklı ama üçü de silindir.
Buradaki cisimlerin üçü de küredir sevgili çocuklar. Büyüklükleri farklı olsa bile isimleri değişmiyor. Küre.
Şimdi çocuklar geometrik cisimlerle geometrik şekiller çizmeyi öğreneceğiz. Elimde bir silindir var. Bu silindirle bakalım hangi geometrik şekil oluşacak. Kalemim de elimde, çizmeye başlıyorum.
Silindiri kaldırdım. Ne görüyoruz çocuklar? Evet, bir çember. Yani silindiri kullanarak bir çember çizmiş oldum.
Küpü kullanarak da çocuklar ne çizebiliriz bir görelim. Küpümüzü koyduk. Kalemimizle dört köşesini güzel bir şekilde çiziyoruz. Bakalım hangi şeklimiz ortaya çıktı. Bir kare. Küpün bütün yüzleri karedir çocuklar. Bütün yüzleriyle aynı şekli çizeriz.
Çocuklar, şu anda elimde bir kare prizma var. Kare prizmanın bu görmüş olduğunuz yüzüyle kare çizebiliriz. Bu yüzüyle de dikdörtgen çizebiliriz. İkisini de yapalım. Önce karemizi çizelim. Şimdi de bu yüzünü kullanalım. Yani burayı da kullanabiliriz. Bunlardan birini kullanalım. Bakalım ne olacak? 3 ve 4. Evet, gördüğünüz gibi bir dikdörtgen elde etmiş olduk.
Üçgen prizma ile ne çizebiliriz? Bakın söylerken ne diyorum? Üçgen prizma. Demek ki üçgen çizeceğiz. Bir deneyelim. Birinci kenarımız, ikinci kenarımız ve üçüncü kenarımız. Bakalım şeklimiz ne? Evet, bir üçgen elde ettik.
Bu da bir dikdörtgen prizma. Bütün yüzleri dikdörtgendir çocuklar. Bir bakalım çizince ne elde edeceğiz? 1, 2, 3 ve 4. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi dikdörtgen prizmadan bir dikdörtgen elde etmiş olduk. Yani geometrik cisimleri kullanarak geometrik şekiller çizebiliriz.
Videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Tekrar yapmayı unutmayın.
Ve büyüklerinizin sözünden çıkmayın.
Hoşça kalın.